İyi ki erken çıkacağım dedim. Durup durup bastırdı müşteri.
Yoruldun mu?
Ben mi? Alıştık artık. Hadi Allah'a ısmarladık. Sabah görüşürüz.
Ya istersen seni bırakayım evine kadar. Tek başına gitme bu karanlıkta.
Yok sağ ol. Her gece gidiyorum tek başıma. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Geç kaldın.
Aman anca. Uyudu mu?
Şimdi.
Hadi sağ ol. Allah razı olsun.
Güle güle, iyi geceler.
Anne.
Hı. Kapa gözünü, kapa yavrum. Heh. Işığı da yakalım. Ah. Çok soğuk. Ah. Sen dur, ben hemen sobayı yakayım. Şimdi ısınırsın. Sütünü içtin mi? Aa, aşk olsun.
Soğuk içeceğim.
Biraz ılık olsun annem.
Bir şeyini mi unuttuk? Kim o?
Benim Emine.
Hakkı?
Babam mı geldi?
Evet Şebnem. Baban geldi kızım.
Baba.
Gel, gel.
Baba. Babacığım.
Her iyiliğin bir karşılığı vardır mutlaka. Kızım benim, kuzum. Sen ne kadar büyümüşsün böyle. Ne kadar özlemişim ben seni. Canım, yavrum.
Sabah gözünü açar açmaz seni sordu işte, babam yine gitti mi diye.
Gitmedi deseydin. Yine gelecek.
Nasıl bir söz verdiğinin farkında mısın Hakkı? Nasıl bir sorumluluğun altına girdiğinin?
Tabii ki farkındayım. Ben de babasız büyüdüm. Annem de tarlalarda çalışırdı. Hiçbir şeyim tam olmadı benim. Anneme bile hasrettim yanındayken. Hep kazık yedim hayatta. Ben babasızlığın ne demek olduğunu iyi bilirim. Şebnem babasız büyümesin. Onun babası da ben olayım bari.
Sen iyi bir insansın.
Vallahi de.
<laughs> Ha yalnız patrona falan söylemeyelim. Yanlış anlar sonra.
Tabii tabii. Kimse bilmesin. Gerek yok.
Hadi hadi. Patatesler karardı.
İyi be iyi yapıyoruz işte.